Çocuğum,
Efendim?
taşlan kule yaparım mı?
Yapalım.
Ya da başka bir şey yaparım. Buraya bir yüz çizerim mi bir sürü taştan? Hadi, hadi yaparım. Hadi aç. Hadi. Hadi bir tane aç. Şuraya, şuraya koyarım. Bakalım nasıl bir yermiş. Daha fazla kas kas. Burada bir sürü taş var burada. Değil mi?
Evet.
Bu acında vidalar çıkıyor hem de. Ama onlara dikkat etmeliyiz.
Evet.
Taşlar var. Hadi burayı taşlarla birlikte dolduralım. Ben dolduruyorum. Şimdi de burayı açalım. Değil mi? Buradan birazcık onlar taş verelim. Değil mi?
Evet.
Veriyorum. Verdim. Şimdi kule yaparım. Hadi. Hadi şimdi kule yaparım. Hadi. Hadi kule yaparım. Hmm, bu düzgün mü acaba? Bir koyarım bir şeyi. Bak bu taşı koyarım bakalım düzgün duracak mı?
Dursun, dursun, dursun.
Aa, durmadı. Bir, bir şey olmaz, çocuğun yenilerini koyarız.
Nasıl?
Bak burada bir tane var. Bundan düşecek mi?
<gasps>
Hadi.
Ee, neden yaptın?
Tamam. Tamam. Öyle. Ay, ay hastanesi yapar mısınız aydınlığı?
Ne oldu çocuğunuza?
Evet, taş yedirdim yanlışlıkla.
Ne?
O yüzden çıkartayım. Bir şey verir misin çıkartmak için?
Buyurun.
Bu mu çıkartma şeyi mi?
Bu çıkartmacı, evet. <laughs>
Çıkardım. Ah, anne birleşti mi?
Ah, seni seviyorum anne.
Yedirdim. Bakalım bundan düşecek mi? Düşmedi. Bu. Aha, bu düştü. Şöyle.
Acaba yapabilecek mi? Ya sen delirdin mi? Sen çıldırdın mı?
Kule yapıyoruz.
Taşlar üst üste durur mu akıllı?
Taşlar kule yapacaktık. Aa, bunlar kule olmadı. Ne yapabiliriz?
Hmm.
Aa, bir tane senin kafanın şapkanından bir, bir yere kazıp oraya taşlandırabiliriz.
Hayır, asla şapkamı kullanamazsın.
Ama bir şey olmaz. Yıkarız. Yıkarız, bir şey olmaz. Anladın mı?
Aldım ve yapıyorum. Sen de ki şimdi taşları al ve git. Kal, birlikte kazıyorum burayı, burayı da. Taş getirelim. Sonra da taş getir bana de.
Taşları al ve git çabuk.
Kaz burayı. Önce birlikte kazarım de.
Önce birlikte kazalım.
Hadi şurayı kazalım. Her yeri kazarım değil mi? Ee, benim yanıma.
Evet.
Hadi. Sen, sen orayı kaz. Çok uzun sürecek. Patron yapsana. İçinde bir şeyler var buranın.
Dikkatli olmalıyız.
Evet. Ya bizi kimse yakalarsa?
Aa, Cadı Menios. Nasıl da aklımıza gelmedi?
Evet.
Yine mi o?
Evet buraya o, o, onun için tuzak yaparım. Değil mi?
Evet.
<laughs> Nasıl ama buraya kim tuzak yapamaz ki? Ben çünkü benim sihirlerim vardır. Sonra bizim tuzak yaptığımızı göremez. Çünkü onun kamerası yok, bizim var.
Vır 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 vır. Vır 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 vır. Hep konuşuyor ya. <laughs>
Bu kadar yeter değil mi?
Vay.
Değil mi? Ben şimdi taş getirmeye gidiyorum patron. Tamam.
Tamam çocuğum.
Sen de or orada kazmaya başla. Ya ben senin annem, sen, sen benim çocuğumsun.
<laughs> Çok komiksin. Ben de birazcık dans edeyim.
Hayır kaz. Kazsana. Kaz. Kaz dedim sana. Üç milyonluk kazma şeyini nereye gidiyorsun sen o zaman?
Ya dans etmek istiyorum.
Oraya, oraya iyice kaz kaz.
Dans edeceğim.
Bak şuraya kaz. Kaz da ben taşlar getireyim. Tamam mı? Hadi.
Hop yandan yandan, yandan yandan, yandan yandan. Ya, görüyor mu ki?
Görüyor mu de?
Neden bu işleri ben yapıyorum ki?
Ben de taş topluyorum.
Ay Derya. Ay ben çok üşüdüm ama.
Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, biz çok üşüdüğümüz için eve gidiyoruz.
Gitmiyoruz.
Gidiyoruz.
Anne gitmeyelim. Anne gitmeyelim. Anne gitmeyelim.
Üşüdüm diyorum.
Gitmiyorum.
Üşüdüm.
Gitmiyorum işte.
Ya, ya sen ya. Allah Allah.
Kuzak kurarım, kuzak.
Ne?
Cadı Meyos gör, görecek bizi. Hadi tuzak kuralım.
Ya üşüdüm diyorum sana, üşüdüm.
Bu... Hemen bir tuzak kurmamız lazım. O Cadı Meyos'un derin bir yere düşecek değil mi?
Evet.
Ama önce orayı biraz daha kazmalıyız değil mi? Niye koyduksa. Hadi biz şimdi de boşaltalım. Hadi. Hadi boşaltalım. Hadi bana yardım et. Hadi. Hadi yardım et.
Neden ben yapıyorum ki? Neden yani? Eteğime bastın şey, eteğime bastın.
Hayır. Buraya, buraya. Buraya, buraya. Buraya.
Al sen şunu görürsün.
Hadi. Oraya, onları değil, bunları. Deli misin sen ya?
Derya. Ne ne ne?
Özür dilerim, özür dilerim.
Hı.
Hadi çalış, çalış, ben de çalışacağım.
Ben yoruldum.
Hadi çalış. Patron bize kızacak. Cadıya. Arıyor beni patron, çabuk yap. Patron. Patron efendim. Efendim ne oldu? Ne oldu? Cadıyı mı istiyorsunuz? Ha şimdi konuş. Cadıyı mı istiyorsunuz? Ha? Ha? Evet de.
Evet.
Tamam getiriyoruz. Tuzak kuruyoruz.
Tamam.
Hadi tuzak kuralım hemen. Kazarım şurayı. Yürüdüğü zaman bizi fark etmesin. Bizim tuzak kurduğumuzu anlar bizi görünce. Sonra geri saklanır. Anladın mı? Görmüyor.
Bu kadar yeterli.
Yeterli değil. Yeterli değil.
Nasıl değil?
Gerçekten. Daha kazmamız gereken var. Hadi. Hadi kaz.
<laughs>
Hadi kaz.
Ay gözlerim yüzüme geldi taşlar, yardım et. Sana demiyor muyum yapma?
Hadi. Hadi gel çocuğum buraya kazarım. Hadi. Şimdi o gizli gizli konuşsun.
Yoruldum ya. Ben daha minnacığım.
Heh, tuzağımı. Şimdi bir sürü taş koyarım.
<laughs>
Çalışayım mı ben tek başıma?
Ya lütfen.
Bu da cadı meyası olacak. Gelecek buraya düşecek.
Evet.
Aynı bunun gibi. Aa, düştüm. Öyle olacak. Şimdi koyalım. Neden kurtulacaklarını sanıyor. Tuzak dokunmuyorlar ki. Ha, o tuzak oyun oynuyorlar. Sanki <laughs> bir kart taşı yapamayacaklar çünkü. Görünüyor ki ben konuşmuyorum. Çok belli orada. Orada cadının sesi var. Git ve onun ağzını kapat.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hadi onun cadı meyvesinin ağzını kapat. Başka kadın. Çok işim var arkadaşlar. Hoşça kalın. Çocuğum cadı meyvesi.